Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın on ikinci bölümündeyiz. Yanımda Berat var. Hoş geldin Berat.
Hoş buldum. Ne yapıyoruz bugün Hasan?
Bugün eee, kasabamıza muhtarlık yapıyoruz arkadaşlar. Eee, işleme başlamadan önce, yapıya başlamadan önce bir duyuru geçmek istiyorum. Berat'ın kanalı e, Knockout'a arkadaşlar lütfen abone olun. Çok güzel içerikleri var. Eee, onda da onda da Minecraft videoları var.
Teşekkür ederim.
Eee, mesela şu evi, e, bir de at çiftliği yaptık Berat'ın evinin arkasında. Onları Berat'ın videosunda yaptık mesela.
Evet.
Ee, yani içerikler e, hızlı şekilde devam ediyor. İki kanalda da. İki kanalda şimdi kendimizi övmek gibi olmasın ama çok kaliteli içerik üretiyoruz. Ee, desteklerinizi bekliyoruz. Videolarımıza like atıp kanalımıza abone olursanız e, çok makbule geçer. Çünkü yirmi iki video e, yirmi kaç oldu bu video? yirmi beş videoyu geçtik şu an kanalda toplam. Ee, yani bu kadar emek verip bir şey görmeyince insan açıkçası üzülüyor, değil mi Berat?
Evet. Haklısın Hasan.
Yani şu anki durumda abone sayımız aylardır aynı konumda, ne bir artış var ne bir düşüş var. Yani bir hareket yok yani kanalda. Ee, desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederim destekleriniz için. Evet Berat, başlayabiliriz kanka.
Başlayalım.
Kanka e, mimarisi yine her zamanki gibi bana ait. E, muhtarlığın. Hemen şöyle şu belirlediğimiz alanı kürekle boşaltalım.
Tamam.
Aynen öyle. Şimdi bir böyle şöyle e, dört tamamını şöyle kanka şu taştan. Hatta şu taştan sana atayım ben bir stek. Al kanka şunu. Ee, arkadaşlar video dışı biraz kasıldık. Ee, Berat kendine elmas set falan çekti. E, kazmasına aynen e, Berat'ın da artık e, elmas seti var.
Evet, artık benim de elmas setim var.
Berat kazmasına da e, büyü bastı. Ne basmıştın kanka büyü?
Ee, Servet iki ile verimlilik dört var. Diğer kazmamda İpeksi dokunuşla verimlilik üç var.
Aynen. Berat da yavaş yavaş kendini toparlıyor bu konularda. Gelişiyoruz yani. Ee, Berat sen burayı kazsana kanka. Benim kazmam kırıldı. Burayı da şöyle yapacağız. Şu bloktan yapacağız. Taş tuğladan. Zemini.
<coughs> Ee, Berat bu taştan varsa kanka getirsene sana zahmet. Çünkü burası ee, yetmeyecek gibi. Sıkıntı yani.
Bekle getiriyorum.
Ben de şu çıkışı ayarlayayım. Kanka bir dakika dur, tamamen kapatma orayı. Dur bir çekil oradan bir. Hemen şuradan. Şöyle. Merdivenini ayarlayalım buranın. Şöyle. Aynen öyle, tamam.
Ya bence şöyle olsun. Bu tarafa doğru dönsün merdiven.
Nasıl kanka? Şöyle mi?
Kır orayı bir.
<coughs> Dur bir dakika.
Oraya
Bekle. Halledeceğim burayı kanka. Şöyle mi olsun diyorsun sen?
aynen.
Yok orayı kırma, orayı kırma. Orayı niye kırıyorsun?
Dur dur. Kötü duruyordu merdiven.
Tamam.
Tamam.
Böylece tamam kanka. Tamam. Aynen. Burası üst kat olacak.
Yine dört mü çıkıyoruz?
Dur kanka. bir, iki, üç, dört. dört çık kanka. bir, iki, üç, dört. Burada aklımda farklı bir tasarım var. Onu yapacağım.
Tamam onu yapalım.
Da şu merdiven bir dakika ya. Şöyle olsun. Böyle kötü duruyor. Hoşuma gitmedi. Bakayım. Aynen böyle daha hoş oldu değil mi Berat?
Aynen. Burada bir yatak ya.
Ben yatayım kanka.
Tamam yat.
Yine yağmur yağıyor. Köprünün üstüne.
Klasik.
<clears throat>
Yaptın mı?
Evet. Ee, arkadaşlar buraya da büyü yapmak için bir alan oluşturdum kendime. Bunu da size göstereyim buraya gelmişken. Ha bu bölüm bir şey daha yapacağız Berat. Değil mi?
Ne yapacaktık?
Ee, sonra görsünler mi arkadaşlar istersen?
Tamam. <laughs> Bana da sürpriz olacak gibi hatırlamıyorum çünkü.
Sana da sürpriz olacak gibi ise tamam, ben söylerim sana.
Hatırlamıyorum.
<clears throat>
Şu ağacın bu dış kısmını soyayım mı?
Evet kanka, soy orayı sen. Bize şu kadar şu anlık yeter. Ee, burayı nasıl yapabiliriz? Dur. Ah! Neyse şöyle yapalım. Hı. Ee, dur.
Ne yapmaya çalışıyorum ya?
Böyle olmayacaktı. Bir dakika, bu nasıl olacaktı? Dur kanka bir dakika, göreceksin. Şurada balkon olacak kanka. Anladın?
Bak, balkon olacak sanki bir tık yukarıda mı gibi oluyor.
Aynen aynen, onu bilerek öyle yaptım. Hani halk muhtarı istediği zaman veya işte belki ilerleyen zamanda belediye binası olarak kullanırız. Anladın? Rahatça.
Anladım da sanki oraya yarım blok yapayım mı?
Aynen, orası yarım blok olacak kanka.
Diye yaptıydım da.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Berat camları ee, bir kısmını bana atsana kanka.
Ah. otuz iki sen attım. Ben de şuradan yapmaya başlayayım.
Aynen arkadaşlar, şimdi ee, şeye devam ediyoruz. Buradan geçmemiz engel mi? Değil. Tamam. Şöyle. Bunu düşündüm kanka burada. Hani camdan daha zarif durur diye.
Aynen güzel oldu.
Şöyle camlarını yerleştiriyoruz arkadaşlar binamızın.
Dur bir dakika. Tamam.
Şöyle. Aşağıyı hallettim biraz sen cam işini kanka.
Hı hı. Yaptım orayı.
Ee, şu camları al kanka istiyorsan, sende kalsın.
Kanka ben.
<clears throat> Attım oraya.
Tamam.
<clears throat> Sen temizledin orayı, ben tekrar şimdi yukarıya çıkacağım çatı yapmak için.
Tamam, benim yok.
Berat, senden bir ricam var kanka.
Böyle kanka.
Ee, şu fenerler var ya kanka, ondan yapabilir misin?
Onlar yapılmış var kanka.
Tamam. Varsa ee, şimdi çatıyı, çatının açısı şöyle olacak. Evet arkadaşlar, çatıya başladık. Hemen hızlıca çatısını da yapacağız. Evet arkadaşlar, e, çatıya tam gaz devam ediyoruz. E, Berat diğer gereken malzemeleri yapmaya gitti. Değil mi kanka?
Aynen. Ben gideceğim merdiven yapacağım şimdi.
Aynen, çatı için gerekli şey yapacak Berat, e, malzemeyi. Ben de tam gaz çatının e, bitmesini düşünüyorum. Hızlı bir şekilde. Şöyle. Klasik zaten bizim Minecraft'ta kullandığımız çatı stili bu. Yani artık birçok insan e, aşina. Aynen. Şuradan devam edecek. Şöylece. Hemen karşısında yapayım. <clears throat> Ee, böylece tamam. Şimdi diğer karşısını yapacağım arkadaşlar şeyin. Çatının. Şöyle. Aynen öyle. Şurayı da birleştirdiğimiz zaman
Aynen.
güzel duruyor mu kanka?
Aynen. O taşlarda, merdivenlerde yaptığım zaman
Mükemmel duracak. Ee, biraz ee, zırt renklerle yaptık arkadaşlar bu ee, yapıyı. Ama güzel olacak yani sonu güzel olacak. Bize güvenin. Ee, şöyle aşağı düşmeden şurayı da halledelim. İki blok arayla koyduk orayı. Yani bunu da şuraya. Bu çatıya e, çitten normalde cam yapardım arkadaşlar ama ondan yapmayacağım. Çünkü e, resmi bir bina. Gerek de yok yani. Evet arkadaşlar, çatıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen hızlı şekilde, hızlı bir şekilde çatıyı bitirip e, yapının son halini göstereceğim size. Şöyle. Şu şekilde şurayı da birleştirdiğimiz zaman karşıyla. Sen ne yaptın Berat?
şu lambalar koydum. Şu fenerleri koydum.
Tamam kanka. Şöyle hızlıca şurayı da halledip geliyorum kanka hemen. Çatımız bitti kanka. Buraya balkona herhangi bir çatı yapmayacağım arkadaşlar.
Güzel.
Burası böyle olacak. Ee, binanın içinde sonradan e, şey yaparız biz. Doldururuz, restore ederiz. E, şu tarafa niye kapı yapmamışız biz? Hemen şu tarafın da kapısını halledeyim arkadaşlar. Orası yarım kalmasın.
Aynen. <clears throat> Hem bu taraftan giriş var arkadaşlar muhtarlık binasına. Hem de e, diğer taraftan var. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, Berat,
Efendim.
şurayı kanka şöyle yapsak bence daha iyi olur ya. Buraya da hem çiçek ekeriz birkaç tane. Daha güzel durur bence.
Tamam.
Şöyle. Tamam mı? Şu şekilde. Hem burası böyle bir e, toplanma alanı gibi olur. Şöyle. Şu alan. Nasıl olmuş böylece?
Oğlum komple bayağı bir genişletir bu saha alanı ya.
Tamam, şurayı şöyle yapalım kanka. Şuradan şöyle bir blok daha gidelim. Tamam mı? Ee, buranın karşısı nere?
Tamam, bakayım.
Şura. Buradan şuraya kadar gidelim. Bence yeterli bu kadar. Aynen yeter.
Tamam.
Ufak bir meydan gibi oldu burası da. <coughs> Evet arkadaşlar, e, muhtarlık binası bu şekilde. Dışarıdan da göstereyim size. Şu şekilde hemen Türk bayrağının karşısında. Şu açıdan baktığınız zaman Türk bayrağı zaten arkasında hemen muhtarlık binasını. Ee, Berat, düşünceler nedir kanka?
Düşüncelerim, muhtarlığa adaylığımı koyuyorum.
<laughs> Aday benim kanka.
Bu köyü yönetebilecek bir kişi varsa o da benim.
Arkadaşlar <clears throat> aynen. Arkadaşlar sizce muhtar kim olmalı? Kerem mi? Berat mı? Ben mi? Efe mi? Bunu yorumlarda belirseniz.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Beni destekleyin.
Aynen. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. En çok beni destekleyin. Muhtarınız olarak burayı
En ismimizi yazalım yorumlara.
geliştireceğim.
En çok beğeni alan kazansın.
Yok kanka, herkes kim istiyor şey yapsın, ben tek tek okurum yorumları. Sıkıntı yok.
Tamam.
Ben sana durumu bildiririm. Zaten sen de okursun yorumları büyük ihtimal bu videonun yorumlarını.
Evet, zaten okurum bir yani.
Arkadaşlar en çok beni destekleyin.
Aday önemli.
En çok beni destekleyin arkadaşlar.
En çok emeği geçene destekleyin.
Aynen.
Ben daha çok emeğim geçti. O yüzden
Evet.
beni destekleyin.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.